Fakir kardeşim, masraflarımız çok arttı ya. Şehri gitgide büyütüyoruz ve artık masraflarımız sınırını aştı. O kadar çok masrafımız var ki her yere bir gider var. Yani aquapark var mesela. Aquapark'ın elektrik su borcunu hep ben ödüyorum. Sonra apartmanlar var. Apartmanın temizliğini falan hep ben sağlıyorum. Bunlar hep para demek. Fakir, birazcık fabrikada çalışmamız gerekiyor kardeşim. En iyisi fabrikaya gidelim. Taşların hepsi benim evdeydi. Taşları evden alalım da fabrikada çalışalım, yoksa bu gidişle para yetmeyecek bize.
Evet zengin, doğru söylüyorsun abi. Hadi gel gidelim fabrikaya o zaman.
Gel kardeşim gel. Fabrikaya gitmemiz lazım. Masraflarımız çok. Birazcık para biriktirelim. İşte işçiler de oyun parkını yapmaya başlamış bile. İşçi kolay gelsin.
Sağ olun zengin bey.
Oyun parkı ne zamana biter? İşçiler içeride deme çalışıyorlar.
Evet zengin bey. Şu anda dört tane işçi içeride çalışıyor. Ben de buraya birilerinin girmesine engel oluyorum. Burada nöbet tutuyorum.
Neden girmek yasak ki?
Zengin bey, şimdi içeride inşaat var sonuçta. Yani birisinin kafasına bir şey düşer, bir şey olur. Sorumlusu biz oluruz bu sefer.
İyi iyi, doğru düşünmüşsünüz. Neyse işçi, size kolay gelsin. Ne zamana tamamlanır tahminen?
Zengin bey, ya yarın ya da yarından sonraki gün büyük ihtimal tamamlanmış olur.
Tamamdır işçi. Unutmayın, daha bir sürü yer yaptıracağız, bir sürü.
Tamam zengin bey, kafaya takmayın. Hepsini yaparız.
Tamamdır işçi. Haydi kolay gelsin size.
Sağ olun zengin bey, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Öf öf, fakir. Şu şehri bir tamamlayayım da başka bir şey istemiyorum kardeşim. Daha yapacağımız çok şey var ya.
Evet zengin. Tamamlayalım da ben de başka bir şey istemiyorum. Neyse abi, şu evden taşları al da gidelim birazcık fabrikada çalışalım.
Tamam kardeşim. Ama beş tane fabrika var. Hangisinde çalışacağız ki? Şuna baksana.
Zengin, en iyisi elması al, altını al ve zümrütü al. Bu üçünü toplayalım. En değerliler bunlar çünkü.
Evet kardeşim, doğru söylüyorsun. Elmas, altın ve zümrüt. Şu üçünü alacağım. Kömür ve demiri de artık yarın toplarız. Şimdi toplamayalım. Şu dolaba koymuştum en son. Evet, şuradan alayım taşları. Zümrüt taşı, elmas taşı ve altın taşı. Üçünü de aldım fakir. Hadi gel artık fabrikalara gidelim. Baksana, üçü de elimde.
Tamam zengin, hadi gel gidelim abi.
Gel kardeşim gel. Bugün birazcık çalışmamız gerekecek. Uzun zamandır maden toplamıyorduk. Bugün birazcık yorulalım. Hadi gel fakir, hemen gidip başlayalım.
Geliyorum abi, hemen arkandayım.
Tamam kardeşim.
Öf öf, çok işimiz var ya, çok. Şuna baksana, buraya da yeni bir dükkan yaptırıyorum. Bu dükkanı söylememiştim. Ama burası güzel bir dükkan olacak. Bir manav yaptıracağım buraya. Neyse, şöyle elmas fabrikasına girelim. Fakir gel kardeşim.
Geldim abi geldim.
Fakir, bu zümrütlerin burada ne işi var ya? Neyse, herhalde unutmuşuz. Şuradan alalım şöyle. Şuraya elmas taşını koyalım. Fakir, sen de yukarı çık. Zümrüt fabrikasını çalıştır ve altın fabrikasını çalıştır. Ben de burada elmas toplamaya başlıyorum. Ara sıra yukarı gelirim, sana yardım ederim.
Tamam zengin, çıkıyorum ben abi.
Görüşürüz kardeşim.
Zengin Bey'i gördüm, az önce fabrikaya girdi. Dur ben de bir gideyim bakayım, halini hatırını sorayım, ne yapıyor? Şehirde bayağı büyüdü ya. Son bir hafta içinde neredeyse tamamen değişti şehir. Şuna baksana, yeni yollar yapıldı. Sonra oyun parkı yapılıyor. Burayı kazdılar, buraya daha bir sürü şey yapacaklar. Neyse. Zengin Bey! Zengin Bey, kapıyı açın. Benim Barbie.
Bu Barbie Hanım. Barbie Hanım, kapıyı açacağım şimdi, hemen içeri girin. Kapı otomatik tekrardan kapanıyor.
Tamam Zengin Bey, açın kapıyı.
İşte gelin içeri.
Geldim Zengin Bey, geldim. Merhaba.
Merhaba Barbie Hanım, hoş geldiniz. Buraya neden geldiniz?
Zengin Bey, öyle gezmeye geldim. Sizi de buraya girerken gördüm. Bir halinizi hatırınızı sorayım dedim.
İyi yapmışsınız Barbie Hanım. Barbie Hanım, benim de canım çok sıkılıyor ya. Şu aralar şehirde bir sürü iş var. Ben de iyice stres yaptım ya. Bıktım artık.
Zengin Bey, isterseniz size yardımcı olabilirim. Burada sizinle beraber elmas toplayabilirim mesela.
Gerçekten mi? Barbie Hanım, çok teşekkür ederim.
Önemli değil Zengin Bey. Zengin Bey, bana neden öyle bakıyorsunuz?
Barbie Hanım. Barbie Hanım. Daha doğrusu Barbie. Birbirimize bey ve hanım demeyecektik. Barbie, uzun zamandır senin kadar güzel bir kız görmemiştim. İyi ki bu şehre taşındın.
Sağ ol zengin, utandırıyorsun beni.
Utanmana gerek yok. Ben doğruları söylüyorum. Barbie, sakın bu şehirden geri gitme, tamam mı? Sakın.
Tamam zengin, merak etme, hiçbir yere gitmem. Hele sen buradayken seni asla bırakmam.
Gerçekten mi?
Evet zengin.
Barbie, çok sağ ol ya. İyi ki buradasın. İyi ki yanımdasın.
Önemli değil zengin. Neyse, hadi artık altın toplamaya başlayayım ben.
Tamam Barbie, sen istersen burada elmas topla. Ben de yukarıda fakire yardım edeyim. Fakir hem zümrüt hem altın topluyor. Yetişemiyor çocuk.
Tamam zengin, ben burada elmas topluyorum. Sen de fakire yardım et. Ara sıra gel ama yanıma, tamam mı?
Tamam tamam, gelirim, merak etme. İşte Barbie, bu da elmas taşı. Elmas taşını şu sandığa koyuyorsun ve elmas üretmeye başlıyor.
Tamam zengin, sağ ol. Neyse, ben şimdi elmas biriktirmeye başlıyorum.
Sen ara sıra yanıma gelirsin.
Tamamdır Barbie. Ben de fakire yardım etmeye çıkayım. Görüşürüz. Fakire bakayım. Oo fakir. Altınları üretmeye başlamışsın.
Evet zengin, yetişemiyorum abi. Yukarıda da zümrüt, hangi birine yetişeceğimi şaşırdım.
Fakir merak etme. Aşağı Barbie geldi. Barbie de bize yardım ediyor. Ben şimdi zümrütleri toplarım orada. Sen de burada altınları topla. Tamam mı kardeşim?
Tamam zengin.
Fakir, sana bir de bir şey diyeceğim kardeşim. Ben sanırım aşık oluyorum ya.
Ne? Aşık mı oluyorsun?
Evet fakir. Barbie. Barbie'den sanırım hoşlanmaya başladım.
Zengin, bu ne güzel bir haber. Peki o ne düşünüyor?
Fakir bilmiyorum. Ona da ne düşündüğünü sormadım. Ama ilerleyen zamanlarda soracağım kardeşim.
Tamam zengin, bu çok güzel bir haber. Senin adına çok sevindim.
Sağ ol kardeşim, sağ ol. Ben de çok mutluyum. Onu gördüğümde mutlu oluyorum. Neyse fakir, zümrüt taşını ver de ben de yukarı çıkayım. Zümrüt toplayayım.
Tamam zengin, atıyorum. İşte abi, al zümrüt taşı. Çabuk yukarı çık da zümrütleri topla. Çok paraya ihtiyacımız olacak. Bak Barbie'den de hoşlanmaya başlamışsın. Belki ileride düğününü yaparız, ne dersin?
Fakir, öyle deme kardeşim ya. Daha erken utandırıyorsun beni.
Tamam zengin, neyse. Hadi abi çabuk yukarı çık.
Tamam kardeşim, sen de toplamaya devam et.
Tamam zengin, şuna baksana. Çabuk da birikiyor ya. Topluyorum hemen birikiyor. Neyse zengin, hadi abi daha fazla bekleme.
Tamam fakir, çıktım çıktım. Hadi görüşürüz. Fakir de utandırıyor beni ya. Neyse. Belki fakirin dedikleri olur. Yani belki yakında Barbie Hanım'la evlenirim. Bunu bilemeyiz. Neyse ben de zümrüt üretmeye başlayayım.
Zengin çok yakışıklı birisi ya. Umarım benimle hiç konuşmayı kesmez. Ondan birazcık hoşlanmaya başladım. Umarım bu böyle devam eder. Çok da kibar birisi. İyi ki onunla tanışmışım. Acaba şu anda o da benim düşündüklerimi düşünüyor mudur? Bunu bilemem. Ama böyle giderse ben yakında ona düşündüğüm şeyleri söyleyeceğim. Ondan çok hoşlandığımı söyleyeceğim. Umarım o da benim hakkımda aynı şeyleri düşünüyordur. Belki de yakında evleniriz. Bunu bilemeyiz. Her şeyi zaman gösterecek bize. Neyse, çalışmaya devam edeyim. Çok elmas toplayayım da zengin benimle gurur duysun.
Rüzgar hadi gel dostum. Bu sefer şu ortadaki kaydıraktan kayalım. Hadi gel Rüzgar. Geliyorum artık, geliyorum. Rüzgar şöyle üst taraftan birazcık şehre bakalım. Vay be, şu şehre baksana. Her şey gözükmüyor ama bayağı büyüdü şehir. Rüzgar şu oyun parkı yapılsın da oyun parkında sık sık oynarız artık. Buradan da içi gözükmüyor ki. Çok güzel olacak ya, çok güzel. Hissediyorum. Neyse Rüzgar gel dostum gel. Acaba hangi kaydıraktan kaysak? Rüzgar şundan mı kayalım, bunlardan mı?
Ama en büyüğü bu. Bence bundan kayalım, ne dersin? Olur Arda. Sen önden git, ben de arkadan geliyorum. Tamamdır. Kayıyorum Rüzgar. Hazır mısın? Haydi Arda git. Atlıyorum. Bir, iki ve üç. Rüzgar arkamdan gel. Çok güzel. Geliyorum Arda, geliyorum. Hoppa. Oh be, çok güzeldi. Gel Rüzgar gel. Geldim Arda. Oh be. Arda, bu kaydıraklar çok güzel ya. Evet Rüzgar, aynen öyle. Gel biraz da şu büyük havuzda yüzelim, ne dersin?
Patron, parkı tamamladık. Artık bu duvarları kaldırabiliriz. Parkı tamamen tamamladık patron. Her şeyini yaptık. Tamam çocuklar, güzel. Zengin Bey çok sevinecek. Çocuklar da çok sevinecek. Parkı tamamladığınıza göre Zengin Bey'e haber vermeye gidebilirim.